İki buçuk günden beri burada hiçbir yardım alamadık. Tamam, ülkemizin genelinde büyük bir kıyamet var. Ona da bir şey demiyoruz. Ama en azından şuraya üç dört yere çadır kurulabilir. Ordu'dan, Trabzon'dan buraya çalışmaya gelen kardeşlerimiz elini ısıtsın. Portatif tuvalet olsun. Yok. Vatandaşlar resim çektiren bizim başkanımızı ben yedi gündür, sekiz gündür görmedim. Neredesin artist? Neredesin? Burada biz it gibi titriyoruz. Yaşlılarımız burada titriyor. Allah rızası için buraya en azından makine de değil ya, çadır ya. Dünyanın her yerinden gelmiş bu millet. Abi ben söylemese camiye elimi burnumu yıkamaya gittim. Bir cami var. Orada dolu, orada kapanıyor. Ama bu millet, bu AFAD ekibi, bu çalışmaya gelen gönüllü kardeşlerimiz tuvalet ihtiyacını yapamıyor. Su yok. Burası fay hattı. Pazarcık Gölbaşı. Ben bunu anamdan doğduğumdan beri biliyorum. O zaman malzemeni hazır tut kardeşim. Gerekirse vatandaştan mı alıyorsun? Devlet sensin, hükümet sensin. Gelip benden zorla mı alıyorsun? Parası olandan mı alıyorsun?
Depoları hazır.
Yani biraz da hazırlıklı olmamız lazım. Biz çok şey öğrendik. Bizde insanlık, merhamet, vicdan bitmemiş. Bunları halkımız, vatandaşımız bize bunu öğretti. Urfa olsun, Ordu olsun, hangi yeri sayayım ya? Giresunlu bana burada getirmiş çay veriyor. Ya Ordulu adam gelmiş bana çay veriyor. Benim burada belediyem buraya iki tane kış çadırı koymuyor.
Ya zaten vatandaş dayanışması olmasa var ya biz burada ölürdük.
Ölmüşük ya. Allah rızası için en azından şu çalışanlara, dışarıdan gelenler için tuvalet gelsin. Tuvalet, portatif tuvalet. El yıkama yeri olsun.
Tuvalet ihtiyacı var burada bak.
Başka bir şey yok.
Depremin üzerinden günler geçti. Enkaz altında hala binlerce yurttaşımız. Şu anda da Besni'deyiz. Besni'deki manzara da Adıyaman merkezden, Gölbaşı'ndan farklı değil. Hala enkaz altında insanlarımız var ve enkazların başında yakınlarının çıkmasını bekleyen hemşehrilerimiz dondurucu soğuğa rağmen enkazın başında bekliyorlar. Buralarda başlarını sokacak bir çadır dahi yok. Buradan Besni'den bir kez daha söylüyoruz. Bir kez daha çağrı yapıyoruz. Hiç olmazsa bu yurttaşlarımıza, dışarıdan kalan yurttaşlarımıza birer çadır gönderin, birer konteyner gönderin. Çoğu yurttaşımız depremde can verdi, kalanlar da soğuktan donacak. Ey Türkiye yönetenler, neredesiniz? Neredesiniz? Vicdanlarınız mı kurudu? Neredesiniz?